Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyoruz. Hiç Roblox çekmemiştik. Yani bir kez çekmiştik Murder Mystery ile alakalı. Aa. Girer girmez öldüm. Neyse. O yüzden bir daha çekiyoruz. Bugün yani Yağız'la takımız ama onu öldüreceğim. Evet. Burada doluyor da. İzleyelim bakalım. Aa, sesi kısalım. Tamam. Dişe bak dişe. Diş telleri var. Neyse. Bu kimmiş? Ha. Ya Yağız'a ben söyleyeyim de hecelesin. Ne dediği anlaşılmıyor ki. Kim? Beyaz noktalar yazıp duruyor. Kaçalım. Şurada duralım ya. Kimse bize karışamaz. Keşke şu kapı da açılsa. Aa, ne oluyor ya? Neyse izleyelim. Katil buydu değil mi? Bu üç takım demek. Aa, değilmiş. <laughs> Biz de Yağız'ı bugün böyle öldüreceğiz. Yağız'ın şu an haberi yok. Onu öldüreceğimden. Takımız ama. <laughs> Allah Allah. Bu da nuplar yazıp duruyor. Sus.
Bir susmadı ya. Ne konuştu? Ya yine innocent, yine innocent, yine innocent. Bıktım ya. Ne sinir bozucu. Aa, burası çıkmaz olmuş. Kaçın. Kaç kaç kaç. Şu kolayı keşke alabilseydik ya. İçerdik ne güzel. Aa, katil dibimdeymiş. Lagı da var. Ama lagı bayağı varmış. Çok yavaş koşuyordu. Herkes de önüme Aa! Fakeliyor. Ama lagı var. Oyunda lagınız varsa kazanma ihtimaliniz yok ya. Bunlar da bir şeyler yazıp duruyor. Başım ağrıdı. Başım değil gözüm ağrıdı. İlk saattir yazıları görüp duruyorum. Yine çıkmaz sokak. Her yer çıkmaz sokak. Şimdi bir katil gelse ne yapacağız? Aa, kazandık. Yes. Ne güzel. Evet. O kaplaması da güzelmiş. Kahraman. Sevdim. Bakayım. Ha, Milbase, Milbase. Milbase'i seçin. Milbase. Ya. Bu da nereye seçiyor ya? Ya o haritayı seçme ya. Bunu sevmiyorum ben. Bu daha güzel. Ha, aferin sana. Tatlı çocuk. Aferin sana. Önde de gitar tişörtü var. Bakalım ne olacak. Oo. Tamam. Şerif. Güzel. Innocent olmaktan iyidir. Herkes benim dibime geliyor. Yağız da şimdi beni kışkırtmasın. Ben onu kışkırtacağım derken. Her yerde adam var ya, korkuyorum. Ben Yağız'dan korkuyorum ya. Kaçacağım ben ondan. Şüpheli şüpheli hareket ediyor. Kovalıyor beni. Kaç.
Acaba kim katil? Keşke katil ben olsaydım. Herkesi keserdim. De katil yok. Kimseyi kesmedi. Aha orada. Orada ya. Pro'ya benziyor. Kötü. Alalım şu silahı. Bekleyelim. Ya çocuk sen çekil bak şimdi sana gelecek. Ana! Arkadan geldi. Ne güzel. Yine kaybetmeye devam. Son hızla kaybediyoruz. Ne güzel. Ama katil de güzel oynuyor. Leveline ben bir silahlarına falan bakayım. Güzelmiş aslında. Sadece overseer ve diğer ne güzel. Ya bana bir tane ender kaplama çıksa şuradan geleceğim. Şuradan Legendary craft edeceğim ama çıkmıyor. Ana mail geldi. Ne şanslısın. Videonun ortasında mail geliyor. Ay. Bu nerede? Şuna bak ya. Durmuş ki merdivenin ortasında. Gözlüğü takmış. Tişörtünü giymiş. Omzunda fare. Sol cebinde bıçak, sağ cebinde tabanca. Bekliyor. Arkasında da radyo var. Radyo almış. Uygar ne yazdı göremedim. Neyse gerek yok zaten. He. <laughs> Neyse. Yine innocentiz. Her zaman olduğu gibi diyemeyeceğim çünkü az önce şeriftik. Keşke az önce şerif. Katil kim? Göstereceğim mi ona? Ya bu niye ikinciye katil oluyor? Hile var. O şerifi de ne güzel kesti be. Mis gibi. Bu adam çok iyi oynuyor. Yok adam değil. Adam değil. Kadın kadın. Kadın da değil. Liseli bir şey. Neyse.
Liseliler sanki kadın olmaz. Neyse kafam karıştı. Bu da kaslı bir şey. Kanat takmış. Sevmedim bunun karakterini. Çok renk var. Bununki daha da kötü. Bunda hiçbir şey yok. Bununki iyice kötü. Bununki fena değil. Bununki de güzel. Neyse. Koş katil koş. Öldür. Aa Yagiz. Yağız. Hadi alırsın koçum. Hadi. Bir katil alamadım be. Şimdi katil seni alacak. Helal be. Helal be. Ya bu niye işte hashtagli çıkıyor ya? Delireceğim. Ha doğru, 13 yaşından küçükler hashtagli çıkıyor. Ya Yağız o doğum tarihini salladığı için onda hashtagli çıkmıyor. Neyse Milbase'i seçeyim bari. Milbase severim. Güzeldir. Öf. Herkes de arkadaşlık atıyor, delireceğim. Şöyle geçtik, güzel. Hadi geçer miyim? Geçtim. Güzel. Yo geçtim, onu da bilmiyorum. Yine inno, yine inno. Bir yazı kışkırtamadık be. Bir trolleyemedik. Bunlar kesin katil değil. Çünkü bana sıkmadılar. Ben de herkesin ortasında geziyorum saf saf. Ortada bir tane katil var. Benim yaptığım işe bak ya. Herkesin dibine dibine giriyor. Sonra ben niye ölüyorum? Neyse. Bundan sonra daha sık video atmaya çalışacağım. Çünkü ayda bir video atıyorum. Ama artık daha sık atmaya çalışacağım. Yoksa bu iş böyle olmayacak. Bir ayda bir video. Ne güzel. Her ay işin durma, bir ay bekle. Olmaz. Daha çabuk video atacağım. Neyse. Yes. Nereye gidiyor bu? Katil mi yoksa? Vallahi da katil sana. Ha, katil olmuş.
Ben oyuncak ayımla oynayacağım. Salacağım ben buna. Köşede ağlayacağım ben. Katil peşimde. Ama aslında biz bununla takıldık ya. Peşimde değil. Şöyle de oturayım. Ne biçim oturdum be. Ağlayan insan böyle mi oturur? Şuna bak. Ama dil çıkartıyorum bir de. Neyse. Heh. Şunları da alalım. Oh mis. Aa, çanta doldu. Ne güzel. Şerif'in tabancası nerede? Ha, silah al yazmış. Tamam. Şimdi onu kışkırtacağım. <laughs> Gel buraya. Ana kışkırtmadım, kaç. Vur şuna. Görürsün işte. As. <laughs> Çok komik durdu. Kafası böyle yan yatmış. <laughs> Sinirlendi ya. Kahramanım be. Ne güzel. Ya bunda bazı kodlar vardı. Bir yazayım. Dur. Deniz. O zaman. Deniz. Ha, evet geçmiş. Süresi geçmiş. Çoğu kodun süresi geçti ya. Ben bazılarını daha önceden denemiştim de Deniz'i denememiştim. Videoda denemiş olduk ama o da çalışmıyor. Maalesef. Ne oldu? Ha, gelmiş zaten. <laughs> Şimdi Yağız neredeymiş bakayım. Dur aşağı ineyim. Aşağıda şerif merif de yoktur. Şimdi mahvedeceğim oyunu. Selam. Aa, Yağız. Neyse. Çaktırmayayım ben. <laughs> Öldü. <laughs> Kesin şu an çok sinirlendi. Sinirlenmeyecek de ne yapacak? O kadar takımlık ya işte öldürdük çocuğu. Neyse. Şuradaki bacon'ı da öldüreyim. Oh mis.
Şurada bir tane amca bekliyor. O kim? Kim? Selam. Ha, bu laglı adam. Başka kimse kalmadı ki. Şimdi tam kafamdan vuracak şey. Ana bekliyorum şurada. Pusmuş çakal. Niye bu sıkmadı? Neyse. Sıkmak istemedi demek. Ya ben Şerif'in tabancasının başında pusmak istemiyorum. Ama sonra da alıyorlar. Pusunca... Aa dur. Şunların içine bazen giriyorlar. Sıkamıyorum. Bir şey yapamıyorum. Aga girdi. Yok artık şunun lagına bakın. Şu bir yere inerse. Heh. Güzel. Yendik. <laughs> Ne yazmışlar? <laughs> Yendik. Neyse arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.